Merhaba arkadaşlar. ID'mi vereceğim sözünü vermiştim ama o videoda unuttum. Ve burada ID'mi gösteriyorum. Zaten biliyorsunuz şu oyuncu simgesinin altında oyuncu kodun ID Prime 12 AK yazıyor gördüğünüz gibi. Kare kodumun üstündeki, davet gönderinin üstündeki, işte arkadaş eklerin üstündeki Prime 12 AK gördüğünüz gibi. Buradan bana arkadaşlık isteği atabilirsiniz. Nasıl atacağınızı da bilmeyenler için gösteriyorum. Arkadaşlar ekleye tıklıyorsunuz. Oyuncu kare kodu ekleye giriyorsunuz ve buraya Prime 12 AK yazıyorsunuz. Ve daveti gönder diyorsunuz ve zaten davet gönderilmiş oluyor. Evet, bugünlük bu kadar. İnşallah sevmişsinizdir ve bana arkadaşlık daveti atabilirsiniz. Hepinizin davetini kabul edeceğim. Evet. Bir de şimdi gösterdim ID'mi. Bildiğiniz gibi en son da göstereceğim. Piper ayarlayalım. Ne oynasak, ne oynasak. Tek hesaplaşmasında bir kere Piper'la atalım. Sonra ID'mi verdim size. Herkes direkt atsın yani. Arkadaşlık isteğini atan atsın valla. Zaten videolarımı çok izleyen kişiler yok. Allah. Ha şurada bak. Evet. Savaş, savaş işte. Bay bay. Hayır, hayır. Ay bu ultisi olmasaydı ben bunu alıyordum ya. Dynamite. Birazcık Frank kasacağım. Frank kolay kasmak. Ay elmas kapmaca aldım. Arkadaşlık isteklerinizi bekliyorum. Ve adı neydi? Arkadaşlık isteği attıktan sonra benimle istediğiniz zaman oynayabilirsiniz. Evet hadi. Başlıyorum. Arkadaşlar size bir de Frank'le ilgili taktikleri vereceğim. Mesela bakın. Ya aman sen yürü git bir ya. Mesela artık şöyle bir bug var Frank'te.
Bay bay. Ya öf. Bakın hem arkaya vurup hem de şeye vurduğunuzda böyle böyle ilk vurduğunuz yere vuruyor ama arkası hasar vermiyor tabii ki de. Evet. Ultide de o işe yarıyor. Şimdi yapacağım, görürsünüz. Aa, bakın orada var. Olmadı. Ulan Bibi. Çok sinirlendim oğlum. Ha, gene de ultim doldu işte. Tamam. Şimdi en son kalan kişiyi göstereceğim. O burada. Hissediyorum bak. Bakın. Gördünüz mü? Ama arkası hasar vermiyor maalesef ki. Dynamite. Çok güzel arkadaşlar. Aa, tamam, çok zorlayan karakterler yok. Sadece bir Leon hiper şarjı varsa sıkıntı olabilir birazcık, o kadar. Crow zaten cacık. Cacık Crow abi, bir tek atıyorum Crow'a bak. Değdiği anda tek atıyorum Crow'a. Abi adam bana 50 bin kere vurdu, ona rağmen hala kendi canına yetiştiremedi ya. Şimdi yetiştim. Canım doldu anda zaten saldıracağım ona. Tamam, şimdi çalıktayım. O beni görmüyor. Gel bakayım buraya. Cacık torbası. Abi sen öyle yapsan ne, yapmasan ne yani. Tövbe estağfurullah. Bay bay ki sana. Allah, Spike Spike. Spike. Teşekkürler beleş yük için. Hayır. Ultisi var. Bir de 5 yüklü ya. Canım ben arkadan nasıl o kadar şey geldi. Bu arada arkadaşlar hemen 30 rütbe yapmanız karakterlerle ilgili konuşalım. Frank 5. sırada çünkü zaten bu sezon yeni gelen hızlandırmasıyla en kötü karakterlerinden en iyi karakterlerine geçiş yapmıştır. 4. sırada Mortis, ay Kit var. Zaten çok toksik olmasıyla bilinen, oynaması çok kolay bir karakterdir. Ama hiçbiri Frank kadar kolay olamaz. Hem canınız fazla hem de adama fazla vuruyorsunuz. Aksesuar ile birlikte de zaten sizi genelde kesebilecek hiçbir rakip bulunmuyor oyunda. Hayır, ultisi var. Hayır.
Tamam aldım ben onu, aldım. Dondurursam aldım. Bay bay. <laughs> Ay tek tek tek. Allah aşkına oğlum sen mi beni öldüreceksin yani? Allah öldürmüş. Piper Ankara bebesi mi? Adam adına Ankara bebesi koymuş ya. A8 yüklü Mortis. Ben onu bir ultiyle öldürsem aslında. Tamam. İlk bir tiki almak istiyorum aslında. Kaç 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 kaç. Aa, Mo arkadaşımız var orada. Hayır. Mo'yu öldürdü. Mo'yu öldürdün. Mo'yu öldürdün. Hayır, beni öldürdü. Mortis tekledi beni zaten. Lütfen arkadaşlar ya. Bu videoda yemin ediyorum bir 50 abone olur muyuz ya? Eğer arkadaşlarınızla paylaşırsanız ve kanalıma abone olmalarını söylerseniz ben çok mutlu olurum. Ve ayrıca eğer bunu abone olduysanız ben görebiliyorum zaten. Bildiğiniz gibi sadece yorumlara ID'nizi yazmanız yeterli. Yorumlara ID'nizi yazmanız yeterli. Eğer abone olduysanız ben görebiliyorum zaten YouTube kanalından kimlerin abone olmadığını. Kullanıcı adınız da zaten yazıyor. İzleyenlerin. Oradan bakıyorum. Sadece eğer abone ve like atarsanız bu videoya ben görebiliyorum zaten. Gördük, orada bakarım, eğer adınız yazıyorsa Brawl Pass Plus alabiliyorum. Allah ya, yeter artık valla. Şu El Primo'lara çok gıcık oldum ya. Ben de El Primo alacağım. Birazcık olmadı bir alayım. Diyelim 10 seviye. Gerçekten ben Bibi'yle de çok iyi oynuyorum ama 15 round. Zaten gitti. Arkadaşlar size şimdi Bibi ile ilgili bir taktik vereceğim. Adama vururken öyle yapın. İki kere adı neydi? İki kere ona ultiniz değiyor bakın. İki kere. İlk vuruşunu vurması lazım onun.
Bakın iki kere ultim denk geldi. <laughs> Yakın. <laughs> Yamaz. Benim şimdi ona vurma oranım daha yüksek çünkü şey. Abi adam nasıl 4200 vuruyor tekte ya? Ne bileyim şeydir diye yanına gittim. Adam tekte 4200 vurdu. Yani yok artık. Ah, of course I'm awesome. You are so crazy. Allah Allah. Of ya abi bu kitler niye bu kadar gıcık ya? Bir de para ödemeden kiti nasıl alıyorsunuz ya? Ben de para veriyorum oyuna, Maggie falan Chester'ı falan satın alıyorum. Şimdi diyorum yani Maggie alacağıma keşke kiti alsaydım yani. Meg çok kötüymüş. Abi seni ben alırım artık. Almasam bile seninle ilgili artık şeyler ya. Abi yani artık hiç sevilmeyen bir karakter şey. Bakalım burada Bibi'nin ultisi kaç kere, hatta şaka yaptım. Size o taktiği göstereceğim, demin yapamadım. 3500 vuruyor o yüzden bir... Gördünüz mü? Bakın. Hem vurduğumda uzaklaştığı için hem uzaklaşırken iki kere ulti değiyor. O yüzden ulti iki kere atmış oluyorsun yani. Can. Hadi hadi. Şurada bir ulti. Allah Allah. Of. Icardi. <laughs> Allah. Bu sefer gizemli yazacak abi star hediyesine. Bir kişi daha öldürürsem gizemli yazıyor. Ben eminim abi. O görev yazdığında gizemli yazacak. Bro pes açmışız. Ready up. Bay bay. <laughs> Abimizin beklemediği şey. Böyle deme bakın yük nereye gitti ya ve sen ben. Bir tane koydum ona. Şöyle bana bunun vuruşları gelmeyecek ki. Aman.
Of. Abi gördünüz mü ne kadar zorlandığımı? Alamazdım bu arada, ben orada ölürdüm. Of tamam. Demin El Primo'lardan nasıl kurtuldum? Yes tamam. Bak hissediyorum abi. Yes tamam. Bak buradan gizemli yazacak abi. Net. Net. Net abi bak. Gizemli yazdı. Of kit çıktı abi ya. Of kit çıktı. Gerçekten. Of. Gerçekten yani. Şöyle bakayım. Bunu burada görmeden bıktım çünkü. Bakayım haberleri yükselmiş miyiz birazcık? 10 ölü kutuya çok az kaldı. 10 ölü kutuya çok az kaldı. Yes be, yes be, yes be. Evet. Fuck you, ain't.
Let's go. Splash down.
Ana yeni mi geldiler?
Don't touch my floaty.
Hayır ama.
Borrow and drill, I'll bury you all.
Ne zaman acaba şey gelecek? Adı neydi? Şey su. Başsız su. Ben vallahi onu bekliyorum. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Gene hemen ID'mi gösteriyorum dediğim gibi. Hemen arkadaşlara girdim. Bakın yazıyor Prime12 Akay.
Bu kadar arkadaşlar. Prime12 Akay. Bakın burada yazıyor zaten. Benim söylememe bile gerek yok. Bakın şu an dokunduğum yerin altında zaten ID yazıyor yani. Evet. Bugünkü videomuz bu kadardı. İyi seyirler. Ay iyi seyirler diyorum. Hadi görüşürüz. Arkadaşlık isteklerinizi bekliyorum. Ve abone olup videoma like attıysanız ID'nizi yorumlara yazın. Ben size Brawl Pass Plus hediye edeceğim. Hadi bay bay.